Merhaba değerli izleyiciler. Bugün, Bir Gece Masalı dizisinin oyuncularının gerçek yaşlarını ve memleketlerini sizlere özel olarak araştırdık. Reytinglerde büyük başarı yakalayan bu efsane yapım, izleyiciler tarafından oldukça beğeniliyor. Siz de diziyi takip ediyorsanız, bu videomuzda yer alan detaylar sizi şaşırtacak. Dizi oyuncularının hem gerçek hayatları hem de memleketleriyle ilgili bilmediğiniz ilginç bilgileri öğrenmeye hazır olun. Keyifli seyirler. Gürkan Uygun 27 Mayıs 1974'te İzmit'te dünyaya gelen Gürkan Uygun, aslında Gürce kökenli bir isim. Usta oyuncu, İzmit'teki çocukluğunun ardından İstanbul'a gelerek oyunculuk kariyerine adım atmıştır. Gürkan Uygun'un yıllar içinde kazandığı deneyim ve başarı, onun sektördeki yerini sağlamlaştırmış ve geniş bir hayran kitlesi oluşturmuştur. Mesut Akustal 22 Şubat 1964'te Konya doğumlu olan Mesut Akusta, köken olarak baba tarafından Konyalıdır. Kendisi, tiyatro kökenli bir oyuncu ve sahne performanslarıyla adından sıkça söz ettiren bir isim. Konya'nın geleneksel kültüründen beslenen oyunculuğu, her rolünde kendini belli ediyor ve karakterlerine derinlik katıyor. Eren Vurdem, 7 Ekim 1988'de Konya'da doğan Eren Vurdem, aslen Kafkas kökenlidir. Genç yaşına rağmen güçlü oyunculuğuyla dikkat çeken Eren, bu köklerinden aldığı derinlik ve duygusal bağları sahneye başarıyla yansıtıyor. Ayrıca, Kafkas kültürünün etkisiyle de sahneye büyük bir içtenlik katıyor. Özlem Türkad, 10 Ağustos 1971 doğumlu Özlem Türkad, İstanbul'un dinamik atmosferinde doğmuş ve büyümüştür. Hem sahne hem de ekranlarda kendine sağlam bir yer edinmiş olan Özlem, İstanbul'da büyüdüğü için şehrin hızına ve kozmopolit yapısına doğal bir uyum sağlamış. Yetenekli oyuncu, İstanbul'un enerjisini ve renkli yaşamını karakterlerine de başarıyla aktarıyor. İrem Altuğ, 15 Eylül 1980 doğumlu İrem Altuğ, doğma büyüme İstanbullu. İstanbul'un kültürel çeşitliliği ve sosyal yapısı, İrem'in oyunculuk kariyerine de yön vermiş. Oyunculuğunda İstanbul'un zengin kültürel mirasını yansıtan İrem, birçok başarılı projede yer aldı ve her biriyle izleyicinin gönlünde taht kurmayı başardı. Kerem Aslanoğlu, 9 Kasım 1989 doğumlu Kerem Aslanoğlu, İstanbul'da doğmuş olsa da aslen İzmirlidir. Ekranlarda karizmasıyla dikkat çeken Kerem, İzmir'in sakin ve huzurlu havasının ona kattığı dinginliği rolüne de başarıyla yansıttı. İzmir'in doğal güzelliklerinin oyunculuğunda büyük bir yeri olduğu kesin.
Ecem Çalhan, 19 Ocak 1996'da İzmir'de doğan Ecem Çalhan, İzmirli bir ailenin çocuğu. Ecem, İzmir'in enerjik yapısını ve insanların samimi yaklaşımını hayatına her zaman yansıttı. İzmir'de yetişen bir oyuncu olarak, Ecem Çalhan da doğduğu şehriyle özdeşleşmiş bir kariyerin sahibi. Emil Çölgeçen, 9 Temmuz 1976 tarihinde İstanbul'da dünyaya gelen Emil Çölgeçen, yine İstanbul'un etkisiyle sanat dünyasına adım atmış bir oyuncu. İstanbul'un kozmopolit yapısının bir parçası olan Emil, hem tiyatro hem de dizi projelerinde üstün başarılara imza atmıştır. İstanbul'un hem modern hem geleneksel dokusunu oyunculuğunda harmanlayarak büyük bir yetenekle sergiliyor. Deniz Gürkan, 1999 yılında İzmir'de dünyaya gelen Deniz Gürkan, İzmir'in samimi ve sıcak havasından beslenen bir oyuncu. Genç yaşına rağmen büyük bir yetenek gösteren Deniz, ekranlarda parlayan bir yıldız olarak dikkatleri üzerine çekiyor. İzmirli bir oyuncu olarak, şehrinin pozitif etkilerini her rolünde hissettiriyor. Su Burcu Yazgı Coşkun, 15 Nisan 2005 doğumlu Su Burcu Yazgı Coşkun, İstanbul doğumlu. Annesi Arnavut göçmeni, babası ise Antalyalı olan Su Burcu, kültürel çeşitliliğiyle büyümüş ve bu da oyunculuğuna farklı bir derinlik katmış. Genç yaşına rağmen yeteneğiyle dikkat çeken Su, her geçen gün daha fazla izleyiciye ulaşmaya devam ediyor. Burak Deniz, 17 Şubat 1991 doğumlu Burak Deniz, İzmir doğumlu olmasına rağmen aslen Kocaeli kökenlidir. Karizmatik oyuncu, hem ekranlarda hem de özel hayatında geniş bir takipçi kitlesi kazanmış durumda. Kocaeli'nin sakin ama güçlü kültürel yapısı, Burak'a da karakterinin derinliğini katmış gibi görünüyor. Peki, hangi oyuncunun gerçek memleketini öğrendiğinizde daha çok şaşırdınız? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Hangi oyuncunun memleketi sizi en çok şaşırttı? Yorumlarınızı bekliyoruz. Ayrıca, bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz ve keyifli seyirler.